B S R Ön Muhasebe ve Perakende Satış Programı'nda program açılırken gerekli olan uyarıları veya ekrana gelen uyarıları göstereceğim. Program açıldığında eğer günü geçmişçe borçlar varsa borçlarla ilgili bilgiler ekrana otomatik olarak gelir. Bunu isterseniz araçlar menüsünden e, hangi ekranın gelip gelmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. İlk uyarı günü geçen taksitler var mesajı gelmiştir. Tıkladığınızda bütün taksiti geçen müşterilerin hangi tarihte ödemesi gerektiğini, aylık taksit miktarları ve aşağıda da toplam borç miktarları görünecektir. Çarpı işareti burada seçeneklerden de seçili müşteriye mektup hazırlayabilir veya zarf yazdırabiliriz veya listelenen tüm müşterilere mektup hazırlayabiliriz gibi işlemler yapabiliriz. Çarpıdan kapattığımızda ödeme periyodunu geçen müşteriler var ekranı gelecektir. Burada da ödeme periyodunu geçen müşterilerin ek, e, bilgileri ekrana gelir. Son ödeme tarihi, ödeme aralığı ve toplam bakiye bilgileri de görünecektir. Burada da yine seçeneklerden e, görünen gerekli e, menülerdeki gerekli işlemleri yaparız. Tekrar kapattığımızda veresiye satış ödeme tarihi geçenlerle ilgili bilgiler var. Buradan da yine müşteri, hangi müşteriler, veresiye satış ödeme tarihi aksatan müşterilerin ilgili bilgileri ve ödeme tarihleri ekranda görünecektir. Yine seçeneklerden e, veresiye satış e, tarihini aksatan e, müşterilerin e, ödemelerini sağ tıklayarak seçili kaydı ödeme yap veya bunu yazdır veya export seçeneğiyle Excel'e aktarabiliriz. Tekrar kapattığımızda alınan çekler tarihi geçenler var. Lütfen çek senet takip kısmını kontrol ediniz ekranı veya uyarısı gelecektir. Böylelikle e, program ilk açıldığı zaman eğer müşterilerin e, ödenmesi gereken tarihleri geçen bakiyeleri varsa otomatik olarak ekrana gelir. Bu e, seçenekleri, yani ilk program açılırken gelen uyarıları e, ayar, araçlarda ayarlar formundan, açılışta e, kayıt ayarlarından veya uyarılar ana menü ekranından e, gereklileri, gerekli olup olanları kaldırabilirsiniz. Mesela program açılımında taksit ödeme tarihi geçenler mesajı verilsin mi? Bunu kaldırıp kaldırdığınızda ve kaydettiğinizde tekrar açıldığında bu mesaj gelmeyecektir.